Merhabalar, bugün sizlerle en üst seviye 2 ulusal ligde, kupada veya uluslararası alanda şampiyonluk ya da birincilik yaşamış en kötü 25 takımı konuşacağız. Siz beni takip ederken ben de videoya geçiyorum, iyi seyirler. 25. sırada Curaçao var. CONCACAF Uluslar Ligi ve Karayip turnuvalarında grup liderliği yaşadı. Ayrıca 2026 Dünya Kupası biletini aldı ancak genele bakıldığında dünya futbolunun üst seviyesi için hala yetersiz kalıyor. 24. sırada Canon Yaoundé var. Kamerun Ligi şampiyonlukları bulunuyor fakat son yıllarda kendi ülkesinde bile alt sıralara düşmüş durumda. 23. sırada W Connection var. Trinidad ve Tobago Ligi şampiyonu oldu ancak uluslararası seviyede kalıcı başarı sağlayamadı. 22. sırada Akhisarspor var. 2018 Türkiye Kupası'nı kazandı ama kısa sürede Süper Lig'den amatör liglere kadar geriledi. 21. sırada Yeni Malatyaspor var. Avrupa Ligi gruplarına çıktı fakat birkaç sezon içinde ağır düşüş yaşayarak alt liglere indi. 20. sırada Kardemir Karabükspor var. Süper Lig ve Avrupa tecrübesi yaşadı ancak mali çöküş sonrası lig piramidinin altına geriledi. 19. sırada Kongo var. Afrika elemelerinde grup liderliği gördü fakat büyük turnuvalarda rekabet gücü çok sınırlı kaldı. 18. sırada Nadi FC var. Fiji Ligi şampiyonluğu yaşadı ancak bölgesel turnuvalarda dahi varlık gösteremedi. 17. sırada Jobel FC var. St. Vincent Ligi'nde şampiyon oldu fakat amatör seviyeden öteye geçemedi. 16. sırada FC Sweet Esperance var. Lüksemburg Ligi şampiyonu oldu ama Avrupa Kupalarında ağır yenilgiler aldı. 15. sırada Faroe Adaları var. Uluslar Ligi grubunu lider bitirdi ancak büyük milli takımlar karşısında ciddi farkla kaybediyor. 14. sırada Cebeli Tarık var. Uluslar Ligi'nde grup birinciliği yaşadı fakat Avrupa'nın en zayıf futbol ülkelerinden biri. 13. sırada Tahiti var. Okyanusya Kupası'nı kazandı ama dünya sahnesinde rekabetten çok uzak. 12. sırada St. Kitts ve Nevis var. Karayip turnuvalarında liderlik yaşadı ancak FIFA seviyesinde zayıf kaldı. 11. sırada Martinik var. Gold Cup'ta grup liderliği gördü fakat üst düzey milli takımlar karşısında zorlanıyor. 10. sırada Santana FC var. Sao Tome Ligi'nde şampiyon oldu ancak ülke futbolu küresel ölçekte çok geride. 9. sırada Kipanga FC var. Zanzibar Ligi şampiyonluğu yaşadı ama Afrika genelinde etkisiz kaldı. 8. sırada US Roberts var. Martinik Ligi şampiyonu oldu fakat amatör seviyeden öteye geçemedi. 7. sırada Binatlı Yılmaz var. Kuzey Kıbrıs Ligi şampiyonu oldu ancak uluslararası platformda yer alamıyor. 6. sırada Sint Maarten var. Ulusal Lig şampiyonluğu yaşadı ama CONCACAF'ta en zayıf ekiplerden biri. 5. sırada PTC Coconuts var. Turks ve Caicos Ligi şampiyonu oldu fakat profesyonel seviyeden oldukça uzak. 4. sırada FC Shan var. Liechtenstein Kupası'nı kazandı ancak İsviçre alt liglerinde zorlanıyor. 3. sırada Fiorentino var. San Marino Kupası ve Süper Kupası'nı kazandı ancak genele bakıldığında rakiplerinin gerisinde kalmış bir takım. 2. sırada Hollanda Antilleri var. CONCACAF elemelerinde grup liderliği gördü fakat dünya futbolunda kalıcı bir güç olamadı. 1. sırada San Marino var. 2025 UEFA Uluslar Ligi D grubunu lider bitirdi ancak tarihsel olarak dünyanın en zayıf milli takımı olarak görülüyor. Videomuz bu kadardı. Teşekkürler.